Dün gerçekleşen Suudi Arabistan'daki ödül törenine Türk ünlüler hem şıklıkları hem de karizmalarıyla nasıl damga vurdu? İşte görkemli gecenin çok konuşulan anları.
Suudi Arabistan'da dün gerçekleşen ödül törenine Türk ünlüler damga vurdu. Tuğba Büyüküstün'ün yabancı sunucuya samimiyet dersi verdiği anlar nasıl olay oldu?
And now I really, really need you to teach me some Arabic.
Me?
Yes. One word.
Okay, how about I'm teaching you some Turkish?
Oh, Okay.
Maybe.
Even better. Let's go.
Hazal Kaya'nın Meryem Uzerli'ye övgüler yağdırdığı o çok konuşulan anlar. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da bu sene 6.sı düzenlenen Joy Awards ödül töreni gerçekleşti. Dünya ünlü birçok ismin boy gösterdiği gecede Türk ünlülerin gövde gösterisi vardı. Gecenin halısı kırmızı değil, lavanta rengindeydi. Lavanta halıya ünlü isimler damgasını vurdu. Türk güzellerimiz Tuğba Büyüküstün, Hande Erçel, Pınar Deniz, Hazal Kaya, Meryem Uzerli ve Büşra Develi zarafetleri ve şıklıklarıyla göz kamaştırdı. Hande Erçel ve Meryem Uzerli parlak taş detaylı iddialı elbiseler tercih ederken Tuğba Büyüküstün, Pınar Deniz, Hazal Kaya ve Büşra Develi sade ama şık elbiseleriyle lavanta halıya damga vurdu.
Swing round, come on, chill with me. I got your favorite show recorded on my TV, but we don't have to watch that, no. I turn off the radio. So won't you pick up? Then we can link up. It's not a hookup. Don't think about it too much, too much. You just need to pick up, then we can link up. Don't think about it too much, too much. Don't think about it too much, too much. Don't think about it too much, too much, too much, too much, too much, too much.
Anne olduktan sonra uzun bir süredir gecelere katılmayan Pınar Deniz, kısa saçlı yeni imajıyla büyük beğeni topladı.
Meryem Uzerli, Joy Awards gecesi öncesinde Riyad'da tören alanına araçla gelişi sırasında hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılandı. Oyuncunun aracının etrafını saran kalabalık, gecenin en dikkat çeken görüntülerinin yaşanmasına sahne oldu.
Thank you so much. I like you too.
Hazal Kaya ödül töreninde Meryem Uzerli ile bir araya geldi. Kaya, Uzerli'yi böyle övgü yağmuruna tuttu. Gecede Tuğba Büyüküstün'e sunucu "Bana Arapça öğretir misin?" diye sordu. Güzel oyuncu, "Sana Arapça yerine Türkçe öğretsem nasıl olur?" karşılığını verdi. Büyüküstün sunucuya samimiyet kelimesini öğretti.
And now I really, really need you to teach me some Arabic.
Me?
Yes. One word.
Okay, how about I'm teaching you some Turkish?
Oh, Okay.
Maybe.
Even better. Let's go.
Okay, for example, samimiyet.
Samimiyet.
Yes, honesty. Samimiyet.
Samimiyet. What does that mean?
Honesty.
Honesty. I love that. That's so fantastic.
Yeah, isn't it? It's a beautiful word.
Ünlü beylerden Halit Ergenç, Kaan Urgancıoğlu ve Barış Arduç ödül töreninde boy gösteren isimlerdendi. Ünlü isimler karizmaları ve asil duruşlarıyla gecenin dikkat çekenlerindendi.
Start with a track, eyes on me, arching my back, just like this. Here for the night, and we burning. Just keep watching. Pose like this, move from the back, eyes on me, how you like that? Just like this, here for the night, and we burning. Just keep watching. Just keep watching. Just keep, just keep. Just keep watching.
Halit Ergenç'in poz verdiği bu sempatik anlar çok konuşuldu. Halit Ergenç ve Hande Erçel lavanta halıda bir araya gelip böyle sohbet etti. Ödül töreni dünyaca ünlü şarkıcı Katy Perry'nin sahne şovuyla başladı.
Used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, I agreed politely. I guess that I forgot I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing, so I fell for everything. You held me Down, but I got up, already brushing off the dust. You hear my voice, you hear that sound, like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Get ready, 'cause I've had enough.
Katy Perry'nin davetliler arasında performansını sergilediği anlarda Barış Arduç kameralara böyle yansıdı.
'Cause baby, you're a firework. Come and show 'em what you worth. Make 'em go as you shoot across the sky. Are you ready?
Gecede Tuğba Büyüküstün ve Halit Ergenç, ardından Hande Erçel ve Barış Arduç ödül veren isimlerdendi.
Tuğba Büyüküstün ve Halit Ergenç. Hande Erçel وباريش أردوتش.